Herkese merhaba. Info Yatırım'ın Spotify kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Çağlar Toros. Sizlere geçtiğimiz hafta piyasalarda neler oldu, önümüzdeki hafta neler olmasını beklediğimizi anlatmaya çalışacağım. Öncelikle geçtiğimiz hafta sonu aslında medyaya bomba gibi düşen bir haber vardı. Amerika Birleşik Devletleri Başkan adayı Donald Trump'a suikast girişiminde bulunuldu. Trump'a bir zarar gelmedi. Lakin duygusal olarak halk biraz daha Trump'ın tarafına geçti desem bence yanlış olmayacaktır. Çünkü geçtiğimiz haftalarda bir televizyon programında şu anki Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden'la bir münazaraya katılan ve orada Joe Biden'ın yaptığı açıklamalarla tabiri caizse halkın biraz daha gözünden düşmesiyle Trump bir adım öne geçmişti. Geçtiğimiz haftaki bu suikast girişiminden sonra da anketlere bakıldığında Donald Trump'ın seçilmesine hemen hemen kesin gözle bakılıyor. Peki bu durumun etkileri piyasalara nasıl yansıdı? Açıkçası pay piyasalarına olumlu yansıdığını söyleyebiliriz. Dolar endeksi tarafının yukarı gitmesine sebebiyet verdi. Lakin kafaları şu karıştırıyor. Geçtiğimiz dönemlerde de Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yapmış olan Donald Trump attığı hamleler ve söylediği söylemlerle birlikte Fed'i biraz da zor durumda bırakmıştı. O yüzden para politikalarına ilişkin karmaşıklıklar sürer mi? Bu sorunun cevabını aslında piyasalar arayacak. Çünkü şu an için Fed'den faiz indirim döngüsüne Eylül ayında geçilmesine kesin gözle bakılıyor. Bunun nedeni ise geçtiğimiz hafta gelen tarım dışı istihdam verisinde her ne kadar tarım dışı istihdam verisi beklentinin üstünde gelmiş olsa da Mayıs ayının altında kalması, diğer taraftan geçtiğimiz hafta gelen enflasyon verisinin barınma maliyetlerindeki yukarı yönlü seyre rağmen enerji fiyatlarındaki geri çekilme ile birlikte yıllık bazda %3.3'ten %3'e geri çekilmesi Fed'in faiz indirimi konusunda elini güçlendirmişti. 31 Temmuz'da Fed'in faiz kararı açıklanacakken buradaki faiz kararında ya da faiz kararından sonra Powell'ın mikrofonların başına geçip daha güvercin mesajlar vermesi bekleniyor. Eylül ayına atıfta bulunması bekleniyor ve Eylül ayında artık faiz indirim döngüsünün başlanması bekleniyor. Bu faiz indirim döngüsü biliyorsunuz çok karmaşık bir durum. Yani yayınlarda da söylediğim gibi Çok bilinmeyenli bir denklem aslında. Çünkü her ay gelen makroekonomik datalarla birlikte Amerika tarafındaki bu faiz konusu çok fazla kafa karışıklığına sebebiyet veriyor. O yüzden şu an için belki bir faiz indirimi olacak gibi gözüküyor ama iki faiz indirimi de olması yavaş yavaş konuşulmaya başlandı. Tabii ki veri odaklı gidilecek ama şu an için Eylül tarafında bir faiz indirimi söz konusu. 2 olur mu? Kasım ayında başkanlık seçimleri var. Kasım ayındaki başkanlık seçimlerinden sonra atılan hamleler daha da önemli hale gelecek. Biraz önce de söylediğim gibi bu Trump'ın eğer başa geçmesi durumunda biraz daha Fed ne yapacak onu göreceğiz. Trump'ın yaptığı bir açıklama vardı. Görev süresi dolana kadar Powell yerinde kalacak gibisinden. O yüzden burada biraz daha hani iki faiz indirimi demek için erken ama bire hemen hemen kesin gözüyle bakılıyor. Biliyorsunuz 2024 yılında da neredeyse 4 faiz indirimi olması konuşuluyordu. Aylar geçtikçe gelen makroekonomik dataların olumlu seyre yönelmemesiyle birlikte acaba faiz artırımı olur muydu da burada hep birlikte konuşmuştuk. Şu an içinde makroekonomik veriler faiz indirimini Eylül ayında işaret ediyor. ECB tarafı da bu hafta faiz kararını açıkladı. Faizler beklentilere paralel sabit kaldı. ECB Başkanı Lagarde ekstrem derecede bir mesaj vermedi. Veri odaklı gideceklerini söyledi. Bunlar biraz daha standart kalıp cümleler ki olması gerekenler aslında. Veri odaklı gidilmesi gerekiyor zaten. Ama şunu düşünüyorum. Eğer Eylül ayında Amerika Birleşik Devletleri tarafında bir faiz indirimi olursa ya da şöyle söyleyeyim, geçtiğimiz aylarda faiz indirimi konusunda kapıyı aralayan ECB'den sonra Eylül ayında Amerika Birleşik Devletleri tarafı da faiz indirimi yapıp kapıyı açarsa ECB tarafından da Eylül ayında bir faiz indirimi görebileceğimizi düşünüyorum. Büyüme odaklı strateji çerçevesinde gitmeye devam edeceklerdir diye gitmelerini daha doğrusu bekliyorum diyebilirim. O yüzden o taraflardaki hikaye biraz daha stabil. Gelelim bizim tarafa. Borsa İstanbul tarafı nasıl gitti bu hafta? Borsa İstanbul tarafı bence bu hafta yön arayışını sürdürdü diyebilirim. Yani gelen makroekonomiye ilişkin çok ekstrem datalar yoktu. Ama şunu belirteyim. Yani global taraftan gelen haber akışları ve Moody's beklentileri biraz daha fiyatlamalar arasındaki yerini aldı. Saat şu an 3 itibariyle konuşursak şu an haftalık bazda Borsa İstanbul tarafındaki getiri %0.50, haftayı yatay kapatacağız gibi gözüküyor. Yurt içi piyasalar Moody's'e odaklandı.
Bugün gece saatlerinde Moody's'in Türkiye değerlendirmesini yayımlaması bekleniyor. Ekonomi yönetiminin attığı adımların rasyonel olması, bu rasyonelliğin makro verilere sirayet etmesi, CDS'lerdeki geri çekilme ve döviz rezervlerindeki artışla birlikte Moody's'in Türkiye notunu B3'ten B2'ye revize etmesi bekleniyor. Geçtiğimiz dönemlerde S&P ve Fitch Türkiye'nin notunu yukarı yönlü revize ederken Moody's sadece not görünümünü yukarı yönlü revize etmişti. Moody's diğer kredi derecelendirme kuruluşlarına göre daha zor not arttırıyor olsa da S&P ve Fitch notuna yaklaşması için iki kademe artışta gerçekleşebilir diye düşünüyorum. Bir kademe not artışının yurt içi piyasalarda fiyatlandığını açıkçası düşünüyorum. İki kademe not artışı ise kısa vadeli yukarı yönlü katalizör olabilir. Şu an için düşük bir ihtimal gibi gözükse de Moody's'in pas geçme durumu da aslında bulunuyor. Bilindiği üzere kredi derecelendirme kuruluşlarının takvimlerinde olmasına rağmen not yayınlama zorunlulukları bulunmuyor. Biraz ufak bir ihtimal, biraz önce de söylediğim gibi, ama olası bu durumun gerçekleşmesi açıkçası bizim piyasalarımızı biraz daha hayal kırıklığına uğratacaktır ve BIST 100 endeksinde ana desteklerin çalışmasına da neden olabilir diye düşünüyorum. Gece saatlerinde gelecek Moody's kararının yankılarını önümüzdeki hafta hep birlikte izleyeceğiz. Önümüzdeki hafta yurt içi piyasalarda Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faiz kararı 25 Temmuz tarihinden 23 Temmuz'a çekildi. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Sayın Fatih Karahan'ın ilgili tarihte G20 Maliye Bakanları Merkez Bankası Başkanları toplantısına katılacak olması nedeniyle Temmuz ayı faiz kararı 2024 yılı için açıklanan tarihten 2 gün önce gerçekleşecek. Şunu da belirteyim, Ağustos ayında da Jackson Hole sempozyumundan kaynaklı olarak yine 2 gün önce açıklanacak Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararı. Şubat ayında aylık bazda enflasyonun beklentilerin üstünde gelmesiyle birlikte yabancı kurumların beklentilerine paralel olarak politika faizi 500 baz puan artışla %50'ye yükselmişti. Atılan bu adım yabancı yatırımcıların da dikkatini çekerken rasyonel adımların devamı algısı fazlasıyla oluşmuştu. Mart, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarında yurt içinde beklenti altı gelen enflasyonla birlikte Temmuz ayına ilişkin faiz kararının %50'de sabit kalmasını bekliyorum. Kur korumalı mevduatın da hayatımızdan yavaş yavaş çıktığı, TL'ye özendirme paketleri perspektifinde TL'ye olan talebin artması ki bu hafta hatırlanacağı üzere bankalara gönderilen uygulama talimatına göre kur korumalı mevduat hesaplarına politika faizinin %70'inden az faiz verilmeyecek. Alternatif getirilerde TL'ye geçiş hızlanırken dolara olan talebinde aslında bir miktarda azaldığını da görebiliyoruz.
Yani şunu söylemeye çalışıyorum aslında. Biraz önce de belirttiğim gibi yani kur korumalı mevduat hayatımızdan çıkıyor ve şunu söyleyebilirim. Merkez Bankası kur korumalı mevduattan çıkış stratejisi çerçevesinde bankaların kur korumalı mevduat hesaplarına uyguladıkları alt faiz sınırlamasında düzenlemeye gitti. Bankalara gönderilen uygulama talimatına göre kur korumalı mevduat hesaplarına politika faizinin %70'inden az faiz verilmeyecek. Yani bu ne demek? %40'tan %35'e düştü demek ve bundan kaynaklı olarak da artık hayatımızdan hem yavaş yavaş çıkacak bir kur korumalı mevduat hem de diğer taraftan bir TL'yi özlendirme perspektifi çerçevesinde mevduat faizlerine bir geçiş diyebilirim. Alternatif getirilerde TL'ye geçiş hızlanırken dolara olan talep de azaldı ve bundan kaynaklı olarak da kur tarafında da bir aslında stabilizasyon görüyoruz. Biraz önce söylemeye çalıştığım nokta aslında buydu. Şu son birkaç günde kur tarafında yukarı yönlü bir seyir görebiliriz. Hem dolar endeksi tarafındaki yukarı yönlü hareketle birlikte çünkü dolar endeksinin yukarı yönlü gitmesi gelişmekte olan ülkelerin para birimlerinin değer kaybetmesine sebebiyet veriyor. Hem de şöyle bir şey var. Yani Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın kur tarafında alım bölgesinde olması da kur tarafının biraz da baskılanmasına da sebebiyet veriyor. Yani ama şöyle de bir şey var. Merkez Bankası'nın alım tarafında olması da ileriye dönük projeksiyonlarda olası bir kur ataklarında da Merkez Bankası'nın elini güçlendirebilir. Son olarak Borsa İstanbul tarafındaki beklentilerden bahsetmek istiyorum. Mayıs ayında 11.000 seviyesini görmüştük. Daha sonrasında alçalan trendin kırılmasıyla birlikte ki 9.900 seviyesinden kırıldı. Tekrardan 11.000'li seviyeleri zorlayan ve üstünde kalmaya çalışan bir Borsa İstanbul BIST 100 endeksi var. Gelen haber akışları ile birlikte Borsa İstanbul tarafında 12.500 seviyelerinin biraz daha kısa vadede kapıyı araladığını düşünmekteyiz. Orta vadede pozitifliğimizi sürdürmeye devam ediyoruz. Kısa vadede de gelebilecek haber akışlarının etkileri, yabancı yatırımcının yurt içi tarafa ilgisi ve önümüzdeki hafta başlayacak olan bilanço dönemi Borsa İstanbul tarafında yön arayışını kısa vadeli belirleyecektir diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize sağlıklı günler, iyi seanslar.